Dejavu dedi ya. Bana dejavu dedi. Bana dejavu denir mi?
Denmez kardeşim. Bak o başka bir şey demiştir de senin aklında en anlaşılır o kalmıştır.
Gülme be oğlum ya. Hayret bir şey. Şinasi ben bu kıza ne yaptım?
Sen bir şey yapmamışsındır da senden öncekiler yapmıştır.
Oğlum başkasının mektubu niye adresi şaşırır ki? Benim günahım ne? Gerçi ben bu kadın milletini anlamadan bu dünyadan göçüp gitmeyeceğim kardeşim. Vallahi bak. İlla ki çözeceğim şifrelerini. İlla ki bulacağım hangi dilden konuştuklarını. Ondan sonra internetten yayınlamayan şerefsizdir zaten. Mağduruz oğlum, mağduruz. Erkek milleti olarak mağduruz.
Mağduruz kardeşim.
Mağduruz. Kadınların ne isteyip ne istemediğini anlamadan zaten 30 yaşına geliyoruz. Ondan sonra da en olmadık biriyle kalkıp başımızı bağlıyorlar. Adına da kader kısmet diyorlar. Yapma ya.
Cihan. Şayka sana başka ne dedi? Bak sen bu kadar sinirlenmezsin.
Dedi işte bir şeyler, boş ver.
Söyle. Oğlum söylesene, benden mi saklayacaksın?
Ben Şahika'ya hiç dedim, o da bana hiçin ne olduğunu anlattı.
Neymiş?
Bilmiyorum işte, ben orayı kaçırmışım yani, ne bileyim. Gülme be oğlum ya.
Cihan'ım yapma bir hiç uğruna.
Oğlum zaten içim yanıyor, sen de ya.